Aa, ben de basmak isterim baba.
O güzel basmetinden ben de isterim canım.
Hay hay efendim. Hemen o zaman yapıyorum.
Yaşasın.
Önce yumurtalarımızı kırıyoruz.
Un burada canım.
Teşekkür ederim. İçine yeter mi?
Günaydın arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün 2 Ocak Cumartesi. Biz kahvaltımızı yaptık ailece. Arkasından eşimle beraber güzel bir keyif kahvesi içtik. Bulaşıklarımı toparladım, makineye yerleştirdim. Şimdi eşim oğlumla beraber bahçeye indiler. Hava çok güzel bugün. Biraz bahçede oyun oynatmak istedi oğluma. Ben de şimdi oturdum, kendime bir bardak çay doldurdum. Oturdum onu içiyorum. Daha sonrasında odaları toparlayacağım, süpüreceğim, biraz da çekeceğim. Zaten onları kameraya alırım. Yani çekerim birazdan. Öyle arkadaşlar. Bu arada nefes nefese kalıyorum arkadaşlar konuşurken. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Çünkü artık hamileliğin son aylarındayım ve ister istemez biraz yorucu oluyor. Hem konuşmak hem kameraya çekmek. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Evet arkadaşlar, ben çayımı içeyim. Birazdan başlayayım. Birazdan görüşürüz.
Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul. Kurtuluş abi için bir tane sen söyle. Onu benden siz
Türkiye'nin en önemli müzisyenlerinden bir tanesi olan, en önemli yorumcularından olan Kurtuluş abi için söylüyoruz bunu. O bizi kesin duyuyordur. Ruhu şad olsun Kurtuluş abimizin.
Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul. Hadi efendim, bir daha. Onu bizden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul.
Indie dünyası için kişisel rehberiniz. YouTube Müzik Premium'u hemen bir ay ücretsiz deneyin.
Sildim, süpürdüm, vilada çektim. Şöyle tozunu aldım her yerin. Örtülerimi yıkamıştım, onları değiştirdim, yerlerine yerleştirdim. Şöyle. Yani bu odada şimdilik işim bitti. Birazdan da yatak odasını temizleyeceğim. Orayı da çekerim temizlerken. Birazdan görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Saat şu an gece 11. En son gündüz oturma odamı temizlemiştim. Onun videosunu çekmiştim.
Fakat daha sonra diğer odalara geçemedim. Yani aslında oraları da temizlemek istiyordum. Genel bir temizlik videosu olsun istiyordum. Fakat oralara geçemedim. Aşağıya kayınvalideme inmem gerekiyordu. Bir takım işlerimiz vardı. Saat 7.30 gibi de eve çıkabildim. Ondan sonra da artık bu terasa bir banyo yaptırdım. O şimdi uyuyor. Biz de eşimle beraber oturduk. Çay içtik, film izledik. İşte şimdi de kendime bir bardak çay doldurdum, onu içeceğim. Bir yandan da mutfakta birkaç işim var, onları hallediyorum. Yarın sabah için ıspanaklı börek yapmak istiyorum. Yapabilirsem inşallah. Onun için ıspanakları akşamdan yıkamak istedim ki sabah hazır olsun, onunla uğraşmayayım. Şimdi onlar sirkeli suda bekliyor. Onları yıkayacağım. İşlerimi hallettikten sonra uyuyacağım. Aslında daha uzun bir vlog olsun istiyordum arkadaşlar ama olmadı, nasip olmadı. Yani o yüzden de artık bugünlük videomu kapatmak istiyorum. Sonuna geldim. İnşallah arkadaşlar videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz, bana destek olursunuz. Her şey için çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.